Rose. I walk in the corner with the body screaming dog. Never saw the back, but looking like Pablo.
Herkese merhaba, ben Erkan Akın. Bugünkü invicta saatimiz 34321 kodlu bir rezerv Hercules. Daha önce pilli modellerini görmüştük. Şimdi bu da onun otomatik olanı. Sarı kutuyla geldi. Şu an bazı modeller gri ile gelmeye başladı. İki tane belgesi var. Bir tane de kutu renginde bir silme bezi. Hemen saatimize geçelim. Saatimiz gümüş metal kordonlu bir model. Otomatik demiştim. Mekanizması SK üretimi NH35A. Gün göstergesi var bakın altta. Döner kadran. Duyduğunuz gibi döner kadran var. 200 metrelik bir su geçirmezliğe sahip. Camı safir katkılı Flame Fusion kristal. Şöyle yandan baktığınız zaman hafif bir mavilik gözüküyor. Safir katkılı olduğu buradan anlaşılabilir. Ya da üzerine bir damla su koyarsınız. Su dağılmıyorsa Flame Fusion'dır. Şöyle arkasını da göstereyim size. Arkasına bakın. Kons numarası yani müşteri numarası var. Otomatik oldu. İşte kaç metre su geçirmezlik oldu vesaire gibisinden bilgiler yer alıyor. Şu kadranı bir düzeltelim. Gelin şimdi bir ağırlığına bakalım. Bir de kasa çapına bakacağız. Tam olarak 325 gram. Kadranda 56.6 milimetre. Şöyle yanlış mı ölçüyoruz diye bakıyorum. 56.7 evet. Kalınlıkta 18.4 milimetre. 18.3 hatta. Bu da çok güzel bir model.
İç kısmı meteorit diye geçiyor. Sanki meteorların yüzeyiymiş gibi gözükmesi amaçlanmış. Tamamıyla düz bırakılmamış yani.